Roma Outlet alışverişime beraber bakalım. Bu paketle başlayacağım. Roma Outlet'e gitmiştik. Çok iyiydi bu arada fiyatlar. Nike'da da bayağı indirimler vardı. Şöyle bir spor ayakkabı almıştım. Şöyle bir model. Bunu sanırsam 45 euro gibi bir şeye aldım. Bu arada paketler ablamla benim karışık. Bu sanırım ablamın şöyle bir üst ve şöyle bir tight altı 37 euroya almış. Ben de şöyle bir sivit, bir de şöyle bir eşofman aldım. İkisini 53 euroya aldım. Bir ayakkabı almıştım abime. Şöyle düz siyah bir ayakkabı aldım. Ablamın sanırım. Şu omuz çantaları var ya bildiğimiz klasik bir model, siyah rengini aldı. Yandan takmalı siyah bir çantaya ihtiyacım vardı. Bunu bilmiyorum, beğendim. Aynısının <laughs> kremini de ablam aldı. Şöyle düz bir cüzdan aldı. Benim de bir siyah bir de krem renk çantaya ihtiyacım vardı. Krem renkte şu modeli aldım. Yine yandan takmalı. Araya şöyle bir kozmetik alışverişi sıkıştıracağım. Şöyle bir set aldım. Parfümleri gerçekten çok çok uygun fiyata geliyor. Bir de şunun tatlılığına bakar mısınız? Çok tatlı. Şurada bir Skechers paketi var, onu açacağım. Ama size fiyatları göstermek için açacağım. Şu bildiğimiz modeller. Bunları sanırım 60 euroya falan aldık. Bir de Roma'da büyük bir AVM var. Orayı Milano'da da görmüştük. Oradan da kozmetik bir iki şey aldım. Buldum ve aldım. Onu çok acil denemek istiyorum. Bu da yanında verdikleri testerlar. 4 tane de nemlendirici deneme testerı vermiş. MAC'den maskara almıştım. Burada vardı ama olsun. Oradan bir alasım geldi. Bunu açamayacağım çünkü arkadaşımızın siparişi, kendi açsın istiyorum. Şöyle minik bir Sephora alışverişi. Şu kaş waxları Benefit bayılıyorum. Makyaj süngeri aldım. Favori pudramdır yani. Bu da yine bende vardı. Ablama da aldırttım. Bu da kasada görüp aldığım far paletim. Bir de şöyle ruj ve kalem var. Son bir paketim kaldı. Annemin alışverişi. Şöyle bir çanta alınmış. Bir tane daha alınmış. Çünkü ikinciye %50 indirim vardı. Bir de şu modelden almış annem. Alışverişimiz bu kadardı. Eğer mağaza isimlerini de merak ederseniz yorumlarda sorabilirsiniz.